Nifakın Turnosölü Reşit Haylamaz 27 Mart 2021 TR 724 Uhud yolundan dönüşünü telafi adına Hamerül Esed'e gidememek veya başka bir ifadeyle yaralanan konumunu tamir adına yeni yüzle iç bünyeye adapte olabilme hamlesini boşlukta kalması İbn-i Selül'ün içine dert olmuştu. Nezaket ve nezahat çerçevesi içinde bir hatırlatmaydı yapılan. Dün Uhud'da bizimle birlikte olanlar gelsin denilmiş ve yine perde yırtılmamıştı. Bütün entrikalara rağmen ortada adı konulmamış bir zafer vardı. Ne dönüşleri zafere gölge düşürmüş ne de Uhud'u kaynatan yalanlar bir işe yaramıştı. Öldürüldü haberlerine rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşıyordu. Üstelik onların bu dedikoduları üzerine gelen ayet, Muhammed sadece bir resuldür. Nitekim ondan önce de nice resuller gelip geçmiştir. Şayet ölür veya öldürülürse gerisin geriye hemen dinden mi döneceksiniz? Kim geri döner, dinden çıkarsa bilsin ki, Allah'a asla bir zarar veremez. Ama Allah hidayetin kadrini bilip şükredenleri bol bol mükafatlandıracaktır.'' demiş ve mevzu olan peygamber olsa bile davanın şahıslarla sınırlı olmayacağını söylemiş. Kuru gürültüye pabuç bırakmadan yola devam edilmesi gerektiğini ortaya koymuştu. Anlaşılan yakın takiptelerdi. Ayetlerdeki üslup da aynıydı. En büyük günahlardan birisini cem Cemmi Gafir gününde cepheden kaçma cürmünü işlemiş olmalarına rağmen Yüzlerine vurulup perde yırtılmıyordu. Ama edips eyledikleri, söyleyip tertipledikleri her şeyde tescil ediliyordu. Üstelik işledikleri cürüm sadece cepheden kaçmak değildi. Medine anlaşmasına muhalefet etmiş, birlikte kurulan yapının kurallarını çiğnemiş ve istişareden çıkan karara da muhalefet etmişlerdi. Velhasıl Uhud terazisine çıkmış ve kaybetmişlerdi. Üstelik iddia ettikleri gibi bir kıymet harbiyelerinin olmadığı da tebeyyün etmişti. Ortada onlara rağmen bir zafer vardı heybeleri de cürüm doluydu. Muhataplarda tepki uyandıran hareketlerdi bunlar ve sahabenin onlara bakışını da etkilemişti. Göz ve kulakları Allah Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer radıyallahu an gibi eli tetikte küçük bir işaret bekleyen çok insan vardı. Gidişatı yönlendiremediği gibi konumunu da kaybediyordu. Şüphe yok ki her geçen gün artan bu tepkiyi İbn-i Selül'le görüyordu. Bu ortamda cuma namazına o da geldi. Görünmek ve hiçbir şey olmamış gibi görüntülenmek istiyordu. Adet olduğu şekilde yine aynı yere geldi ve makam olarak kurgulandığı yere gelip etrafına bakındı. Belli ki her şeye rağmen ben buradayım ve Resulullah nezdinde de ayrı bir yerim var mesajını vermek istiyordu. Ne var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdeyi yırtıp kabahat ve kusurların yüzüne vurmuyor olsa da bakışlarından taşan tepkiyi o da görüyordu. Bu tabloyu değiştirebilmek için birden hamle yaptı ve Fahri Alemi sallallahu aleyhi ve sellem işaret ederek bu aranızdaki Allah'ın elçisidir dedi o elçisini göndererek size izzet ve ikramda bulunmuştur. Allah Teala size böyle bir peygamberi nasip ettiği için ona hamd edip şükredin. Kendisine de destek çıkıp omuz verin ve arkasından gidip ona itaat edin. Gerçi o bunu her cuma yapıyordu. Kendisine yer edindiği mekana geliyor ve eylemleriyle derinleştirdiği yarayı söylemleriyle kapatmaya çalışıyor. Giderek çukurlaştırdığı yerinden her cuma Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem yüceltme lüzumunu hissediyordu. Uğut sonrasında da yapmıştı ama söylediklerini yapmayan bizzat kendisiydi. E, nifak da zaten böyle bir şeydi. Boyutunu söylem ile eylem arasındaki uçurum belirliyordu. Sahabenin savrunu taşırmıştı ve eteğinden çekiştirenler biz seni biliriz ey Allah'ın düşmanı deyip yüzüne ekşiyenler oldu. İşin garip tarafı bu tepki 3-5 kişiyle sınırlı değildi. Hemen herkesin hissiyatını yansıtıyordu. El üstünde tutulup pohpohlanmaya alışık olan İbn-i de müthiş bir rahatsızlık meydana gelmişti vaziyeti kurtarmak için attığı en kritik adım bütün kredisini bitirecek bir kıvılcımı tetiklemişti. Kimyası bozulmuştu. Homurdanarak dışarı çıkmak zorunda kaldı. Sanki kötü bir şey söyledim diyordu. Halbuki ben ona destek vermeye çalışıyorum. Onlarsa bana engel oluyorlar. Herkesin cumada olduğu sırada onu dışarıda gören bir adam neyin var neden buradasın diye sordu. Verdiği cevap yine aynı muhtevadaydı. Ona destek vermek istedim ama arkadaşları üzerime çullanıp beni çekiştirdiler. Bana kaba saba davrandılar sahabe ferasetiydi. Hezimetini hizmet diye yutturmak isteyen İbn-i Selül'e acıyarak baktı ve çok ayıp dedi. Hemen dön ve huzur Risalet'e git. Senin için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan bağışlanma talep etsin. Öyle bir derdi yoktu ki. Şapka düşmüştü. Buz gibi bir enaniyeti vardı ve aslında turnosol testinin sonucunu kendisi de tasdik edercesine vallahi dedi istiğfar falan edecek değilim. Öyle ya İbn-i Selül'ün ne kusuru vardı ki istiğfar etsin. Her daim o sütten çıkmış ak kaşıktı. Hata ve kusur onun semtine bile yaklaşamazdı. Denilir ya insan bu çiğ süt emmiş. Dönüşü olmayan bir günah deryasına yelken açtığı halde kendini cennet köşklerinin biricik ve en özel misafiri görebiliyor. Halbuki hakikatin sesi bize diyor ki kendisini kusursuz görene kusur olarak bu yeter. Belki de nifakın en önemli turnosolu kusurlarıyla yüzleşememektir diyor Reşit Haylamaz TR724'te 27 Mart 2021 tarihinde yazdığı köşe yazısında.